Benim mahallem. Sarılmayı hak etti.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çalıştırıp bunları buralarda görevlendireceğiz.
Ben Esenbağlar'da oturuyorum. Burada olduğunuzu duydum ve talebimi söylemeye geldim.
Çok yakında bu uygulama yaygınlaşmış olacak.
Cilik nereye gelir bilemem. Onu e, örnek veriyorum. Bir yere el işi varsa. Üç ay içinde eksiklerimiz oldu, yapabildiklerimiz oldu, yapamadıklarımız oldu. Bunun da sebebi şu, biliyorsunuz bölgemiz yazlık bir bölge. Normalde nüfusumuz üç yüz üç yüz yirmi bin ama şu an otomatikman ikiye katlamış durumda. Önümüzdeki beş sene Mezitli'miz için, mahallemiz için yapacağımız stratejik plan çalışmalarında siz değerli Mezitli'de yaşayan vatandaşlarımız da fikri önemli bizim için. Eğer Mezitli'mizde ne yapılırsa Mezitli'mize değer katarız. Mezitli'mizde hangi proje yapılırsa kadınlarımıza, gençlerimize böyle için daha önemli olur. Bunları burada beraber konuşacağız.
Vatandaş sorunlarını dile getirirse, hani bak hazır başkanımız da buradayken sorunları en kısa sürede çözeceğine inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Böyle bir stratejik planlamada bizi de dahil ettiğiniz için, söz hakkı sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ben eski Mezitli Caddesi'nde Gelecek Koleji'ne kadar olan o kısımlarda, ışıklardan sonra, orada kasis yok, okuldan sonra o aşağıya doğru inerken inanılmaz süratle oraya sadece bir kasis olursa eğer, sizden ricam, benim talebim budur.
Biz ilgilenelim onunla. Tekrardan e, dile getirelim. Onu
O şekilde de anketlerimize de katılımınızı rica ediyoruz. Şimdiden katkılarınız için teşekkür ederim.
Başkanımız Ahmet Serkan Tuncer'e, müdürlerimize, çalışanlarımıza, hepinize ve buraya katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee...
Biz diye biz temizlik yapıyoruz, yap, bizi, bize dedim kiralayın, şahsa değil. Mezitli'ye kiralayın, Mezitli Belediyesi'ne kiralayın, halk yararına işler yapalım. Resim olursa, e, örgü olur, ne olursa olsun orada üretecek ve biz burada onların ücretsiz bir şekilde satışını.
Hepinizin görevlerinde başarılar diliyorum. Bütün Menderes'in sorunlarını herkes aktardı. Bana bir şey kalmadı zaten. Çok da güzel ifade ettiler. Hepsine de teşekkür ederiz Menderes Mahallesi olarak. Ee, yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatıdır. Buna da çok inanıyoruz. Ee, görevlerinizde başarılar diliyorum.
Herke, herkese günaydınlar. Tekrar hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Annem yatalak oldu. Kısacık bir zaman ayırdım şimdi gelmek için. Başarınız daim olsun. Beklediğimin üstündesiniz başkanım.
Allah razı olsun.
İyi de bir takipçinizim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizinle daha önce bir kahvaltıda olmuştuk. Menderes Mahallesi sakinleri olaraktan biz e, kurs alıyoruz.
Belediyemizin önümüzdeki beş yılında hangi faaliyetleri, hangi